Herkese merhaba. Bu dersimizde Animate programındaki Tool sekmesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Bilgisayarımızın özelliğine göre programın açılması farklılık gösterebilir. Programımız açıldığında yeni bir çalışma ekranı oluşturmamız gerekiyor. Air for Android diyerek bir Android çalışması yapılması gerektiğini belirtiyorum. Evet, programımız ilk açıldığında arayüz görüntüsü bu şekilde. Tool sekmesi şu an benim ekranımın sol tarafında konumlanmış durumda. Dilerseniz bu araçlar sekmesini ekranda istediğiniz herhangi bir yere konumlandırabilirsiniz. Bu tamamen kullanıcının tercihine bırakılmış bir durum. Eğer ekranınızda Tools sekmesi görünmüyorsa Window bölümünden Tools bölümünü ekleyebilir veyahut da çıkarabilirsiniz. Araçlar sekmesi sahnemizde oluşturduğumuz çizimleri, objeleri ve nesneleri konumlandırmak, renklendirmek, hareketlendirmek, seçmek, silmek gibi işlemleri yapabileceğimiz ana araçlar bölümüdür. Araçlar sekmesi şu an ekranda da gördüğünüz gibi farklı gruplara ayrılmış. İlk grubumuz seçim araçları. Serbest seçim aracımız, alt seçim aracımız, serbest dönüşüm aracımız, üç D çevirici aracımız ve kement aracımız olmak üzere farklı seçim araçlarımız var. Alt kısımda kalem, yazı, çizgi, dikdörtgen, daire, poligon, e, kalem, boya fırçası ve fırça araçlarımız mevcut. Alt grupta ise e, kemik aracımız. Bu kemik aracını animasyonlar geliştirirken kullanacağız. Boya kutumuz, mürekkep kutumuz, mürekkep seçicimiz, silgimiz ve e, diğer araçlarımız mevcut. Dilerseniz çizim araçlarımızı incelemeye başlayalım. Line Tool, yani çizim aracını seçerek başlıyorum. Line Tool'u seçtiğimizde Properties özellikler kısmında bazı ayarlarını değiştirebileceğimiz alanlar var. Bunlardan ilki çizgi rengimiz. Çizgi rengimize tıkladığımızda birden fazla renk kutusundaki renkleri görebiliyorsunuz. Bu renklerden herhangi birisini seçebiliriz. Şu an ben kırmızıyı seçiyorum. Ekranda hızlıca bir çizim yapıyorum. Yaptığım çizim kalınlığını ince olarak gördüm. Hemen bunu değiştirmek istiyorum. Properties kısmına geldim. Stroke bölümünden kalınlığı değiştiriyorum arkadaşlar. Stroke kalınlıkla alakalı ayarların yapıldığı bir bölüm.
beş birimlik bir kalınlık olsun istiyorum. Şu an yaptığım çizimlerin daha kalın bir şekilde oluştuğunu görebilirim. Properties, ara, seçtiğiniz araçlarla alakalı özelliklerin bulunduğu kısımdır. Burada renk, kalınlık, stil, genişlik gibi ayarların yapılabileceği alanlar mevcut. En önemli ayarlarından bir tanesi Object Drawing Mode kısmı. Burada obje modu şu an kapalı. Hemen hızlıca bir çizim yapıyorum. Çizim yaptıktan sonra ekrana biraz yaklaştım. Seçim aracımı aldım arkadaşlar. Bakın şu an seçim aracımla belli bir bölgeyi seçmeye çalıştığımda rahatlıkla seçebildiğimi görebiliyorsunuz. Hatta bu seçtiğim bölgenin rengini sarı yaptım. Dilerseniz Object modu aktif iken yeniden bir çizim yapalım. Çizim rengimiz yine kırmızı olsun. Object modu açık. Evet, çizimimi yaptım. Tekrardan seçim aracıyla seçim yapmaya çalıştığımda seçim yapmaya çalıştığım alan değil, tüm çizimin seç-, seçildiğini görebilirsiniz. Bunun sebebi obje modu açık olduğunda oluşturduğumuz grafikler vektörel ve bitmap modunda değil, obje olarak çizilmesi. Yani bu grafiği tekrardan düzenlemek istiyorsanız çift tıklayarak içerisine girip burada gerekli düzenlemeleri yapıp tekrardan dışarıya çıkmanız gerekiyor. <clears throat> Düşünüyorum Line Tool hakkında anlatabileceğim başka neyim, neler var? Evet, düzgün çizimler yapabilmek için Shift tuşunu kullanabilirsiniz. Bakın Shift tuşuna bastığınızda kırk beş derece ve üzeri açılarda çizimler yapabilmenizi sağlıyor. Düz bir çizgi çizmek istediğinizde veya da tam dik bir çizgi çizmek istediğinizde Shift tuşunu kullanabilirsiniz. Obje modu kapalı iken yaptığınız çizimleri birbirine bağlayabilirsiniz. Hemen Line Tool'u seçtim. Özellikler kısmından obje modunu kapattım. Hızlıca bir çizim yapıyorum. Yaptığım çizimde çizgilerin birbirine, e, temas eden bölümleri artık birleşti ve bir grup oluştu. Dilerseniz çift tıkladığınızda şu an drawing modu aktifmiş yaptığım çizimde. E, hemen bunu bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, aktif olarak çizim yapmışım. Hemen bu durumu düzeltelim. Yaptığım çizimi seçiyorum, siliyorum. Line tool'umu seçtim. Object, e, modunu kapattım. Hızlıca bir çizim yapıyorum.
Çizim yaptıktan sonra ekrana yaklaşıyorum. Bakın şu an çift tıkladığımda birbirine temas eden çizimlerin bir grup halinde seçildiğini görebilirsiniz. Ee, Object modu kapalı iken üst üste gelen aynı renkteki çizgiler bir grup oluşturuyor. Boya kutusunu alarak oluşturulan bu grubun e, rengini, dolgu rengini bu şekilde değiştirebilirim. Hatta çizim bittikten sonra kenar çizgi renklerini de grup olarak değiştirebilirim. Bu durum obje modu açık iken aktif değil. Hemen bunun testini yapalım. Line tool'u seçtim. Properties kısmından Object modunu aktif ettim. Birbirine kesişecek çizgilerden bir e, görüntü oluşturdum. Seçim aracımı alarak seçim yapmaya çalıştığımda seçim yapmaya çalıştığımda e, birbirine temas eden bütün grubu değil de sadece bir objeyi seçebildiğimi görebiliyorsunuz. Bu da objeleri arkadaşlar üste gelse bile aynı renkteki objelerden bir grup oluşturamadığını net bir şekilde ifade edebiliriz. Evet, Line Tool hakkında anlatacaklarım bu kadar. Diğer çizim araçlarımızı incelemeye devam edelim. Rectangle Tool bu köşeli, dikdörtgen, kare gibi çizimleri yapmamızı sağlayan bir çizim aracı. Rectangle Tool'u seçtikten sonra Properties kısmından kenar çizgi rengini, dolgu rengini, kenar kalınlığını, kenar stilini ayarlayabiliriz. Yine Object Drawing modunu ayarlayabiliriz. Şu an on, off olarak ayarladım. Aşağı doğru indiğimde kenar geçişlerinin kenar geçişlerinin keskin veya yumuşak olabileceğine dair ayarlar yapılabilen bir bölüm var. Şu an sıfır, yani keskin geçişler olacak. Dilerseniz ilk çizimimizi yapalım. Bakın klavyeden herhangi bir tuşa basmadan mouse'umu sol tuşuna basılı tutarak sürüklediğimde bastığım alandan itibaren dikdörtgen çizimlerim ekranda oluşuyor. Tekrardan bir e, çizim yapalım. Bu kez yapacağımız çizimin iç rengini kırmızı olarak belirliyorum. Dolgu rengini. Üst üste iki çizim yapmış bulunmaktayım. Şimdi arkadaşlar ilk yapmış olduğum çizimi seçmek istiyorum. Bakın çift tıkladığımda, çift tıkladığımda birbirine temas eden aynı renkteki grubu seçebiliyorum. Bakın üste binen çizimin kenar çizgileri grup halinde diğer çizimle hareket etmiş oldu. Ee, ikinci çizimimi seçip başka bir alana taşıdığımda üst üste binen çizimlerdeki bu durum karşımıza geliyor. Nedir bu? Üst üste binen vektörel veyahut da bitmap modundaki çizimler, yani obje olmayan çizimler ne alttaki çizimi yok ediyor. Üzerine binen grubu siliyor. Şu an olduğu gibi siliyor.
Alt ve Shift tuşlarına beraber basarak klavyeden geometrik, tam kare, tam küp gibi çizimleri yapabilirsiniz. Yani her bir köşesi eşit boyutta çizimler yapabilirsiniz. Evet, bir diğer çizim aracımız Oval Tool, yani oval çizimler yapmak için kullanılıyor. Properties kısmına baktığımızda aynı özelliklerin burada mevcut olduğunu görebilirsiniz. Alt ve Shift tuşlarına basılı tutarak bir çizim yapıyorum. Bakın tam daire, tam daire. Her bir kenarından merkeze çizdiğimiz e, yarıçap ölçüleri birbirine eşit olan bir çizim olmuş oldu. Yani tam bir daire çizmiş olduk. Bir diğer çizim aracımız e, çokgen çizim aracımız. Çokgen çizim aracımızı seçtiğimizde Properties özellikler kısmında altta ek olarak Option seçeneğinin olduğunu görebilirsiniz. Öncelikle bu seçeneği kullanmadan bir çizim yapalım. Evet, şu an karşınıza bir altıgen çıktı. Altıgenin dışında farklı kenar sayılarında çizim yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Tekrardan çokgen aracımı seçtim. Özellikler kısmından Option kısmına gelip buradan çokgen sayısını, kenar sayısını değiştirebilmemiz, değiştirmemiz gerekiyor. beş değil de on yaptım sevgili arkadaşlar. Bakın şu an on kenarlı bir çokgen çizmiş oldum. Çokgenlerimizi çizerken iç dolgu boyutunu değiştirebiliriz. Örnek veriyorum, bir yıldız, Türk bayrağımızdaki, o şanlı bayrağımızdaki yıldız kaç kenarlı? beş kenarlı. beş kenarlı bir yıldız çizmeye çalıştığımızda bunu nasıl yapabiliriz? Bakın şurada karşınızdaki bu çokgen de beş kenarlı. Hemen çokgen çizim aracımı seçtim. Özellikler kısmından Option kısmına geldim. Star olan stili seçiyorum. Ve burada Point Size kısmını düşürüyorum. sıfır nokta beş bu, bunun için ideal. Kaç kenarımız var? beş kenarımız var. OK dedik. Bakın şu an beş kenarlı bir yıldız çizmiş bulunmaktayız. Evet, bir diğer çizim aracımız kalem. Kalem aracı. Kalemimizi seçtik. Kalemimizi seçtikten sonra özellikler kısmına baktığımızda özellikler kısmına baktığımızda Çizim rengimiz, çizgi kalınlığımız, çizgi stilimiz. Burada kesikli, noktalı, kalın ve ince olmak üzere birçok çizgi stili var. Çizgi boyut şemalandırması. Burada farklı grupları seçebilirsiniz. Örnek olarak şu an düz çizgi stili seçili. Şöyle bir stil seçtiğinizde bunu kalın yaparsak daha iyi anlaşılabilir. Hemen özellikler kısmından on birim yapalım. Evet, çizimimizi yapıyorum. Bakın şu an yaptığımız çizim çizgi yüksekliği seçtiğimiz özelliğe göre değişiyor. Bunlara ek olarak diğer çizim araçlarımızda olmayan ancak e, kalem çizim aracında olan bir özellik var. Bu da çizgi geçişlerinin nasıl olacağına dair bir özellik. Yumuşak geçiş, e, aktif geçiş ve keskin geçiş olmak üzere üç özelliğimiz var. Şu an yumuşak geçişi seçtim. Özellikler kısmından çizgi kalınlığımızı üç birim olarak ayarladım. Şu an yaptığım çizim yumuşak geçiş çizimi. Dilerseniz bu yumuşak geçişi değiştirelim ve sert geçişleri yapacağımız bir çizimi yapalım. Evet arkadaşlar, bu çizimde ise köşe geçişlerinin yumuşak değil sert olarak geçildiğini rahatlıkla görebilirsiniz. Çizim araçlarımızda şimdiye kadar e, çizim aracı, Line Tool, Rectangle Tool, Oval Tool, çokgen, kalem aracını gördük. Sırasıyla devam ediyoruz. Boya fırçamız, boya fırçamız adından anlaşılacağı üzere kalem aracına çok benzeyen ancak boyama yapmak için kullanabileceğimiz bir araç. Altta arkadaşlar sadece fırça olarak adlandıran bir aracımız var. Bu aracımız boya fırçasına göre çok daha fazla özelliğe sahip. Fırçamızı seçtikten sonra bakın ekranın altında araçlar sekmesinin en altındaki grupta ayarlarımız karşımıza geliyor. Örnek olarak bir grubun içerisinde çizim yapmamız gerekiyor dışarısına taşırmadan. Bakın Paint Files yani boya dosyası diyor. Sadece seçtiğiniz grubun içerisinde taşmadan çalışma yapmamızı sağlıyor. Bu özelliği aktif ediyorum.
Fırçamızın rengini sarı olarak ayarlıyorum. Şu an ekrandaki bu beşgen çizimde çizim içerisinde boyama yapıyorum. Bakın boyama yaptığımda, boyama yaptığımda kenar çizgilerinin boyanmadığını, iç dolgunun boyandığını görebilirsiniz. Özelliğimizi değiştirelim. Şimdi ise, şimdi ise ee, daha önce çizimi yapılmış resmimizin içerisine değil dışına, içine değmeyecek şekilde dışına boyama yapmak istediğimizde bu özelliği seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın çizim yaptığımda daha önceden çizim yaptığım aracımın içine değil dışına çizimlerimi gerçekleştirebiliyorum. Burada farklı çizim araçlarımız var. Bunların hepsini tek tek deneyerek kullanabilirsiniz. Fırça aracımızda özellikler kısmında fırçamızın boyutunu, çizim stilini, object modunun aktif veyahut da pasif yapma özelliklerini ayarlayabilirsiniz. Evet, çizim araçlarımız bu kadar. Dilerseniz seçim araçlarımıza değinelim. E, video boyutunun çok uzun olmasını istemiyorum. Hızlıca buraya da değindikten sonra dersimizi sonlandıralım. Öncelikle ilk seçim aracımız normal seçim aracı sevgili arkadaşlar. Bu seçim aracıyla ekrandaki çizimlerinizi e, bitmap ve object modlarda seçebilirsiniz. Şu an ekranda sürüklediğim yerdeki çizimleri piksel piksel veyahut da vektör olarak seçebiliyorum. Alt seçim aracı ise daha önceden çizmiş olduğunuz e, şekillerin şekillerin e, dış çerçeve çizgilerini seçmenize yarıyor. Mesela şu an ben daha önceden çizmiş olduğum yıldız ve iç dolgusunu eklemeye çalıştığım fırça aracımla oluşturduğum çizimi seçiyorum. Şöyle yapalım. Fırça aracımıza yaptığımız çizimleri silelim. Boya kutumu aldım. Boya rengimi seçtim. İç dolgumu tekrardan oluşturuyorum. Alt seçim aracıyla daha önceden çizdiğim bu şekle tıkladığımda köşe çizgilerindeki kutuları görebiliyorsun. Bakın bu kutuları sürüklediğimde şeklimizi değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Aslında yapılan çizimlerde bu şekilde alt çizim noktalarının olduğu, alt çizim noktalarını sürükleyerek farklı noktalara taşıyarak birbirinden farklı çizimler yapıldığını hemen anlamışsınızdır.
Tekrardan hızlıca bir çizim yapalım. Yaptık. Tabii çizim yaparken çizgi stilini bakın farklı olarak seçmişiz. Şu an normale döndürdüm. Tekrardan bir çizim yapalım. Çizim yaptıktan sonra alt çizim aracını seçerek aslında bu çizimin dört kenardan oluştuğunu, alt seçim aracıyla bu köşe kutuları seçerek ekranda farklı noktaları taşıyarak farklı grafik ve görseller elde edebileceğimizi rahatlıkla düşünebiliriz. Bir diğer seçim aracımız serbest dönüşüm aracı. Serbest dönüşüm aracı oluşturduğunuz çizimleri boyutlandırmak ve merkez noktasını ayarlamak için kullanılıyor. Bakın şu an serbest dönüşüm aracını seçtim. Boyutlandırmak istediğim grafiğimi seçtikten sonra her bir köşesinden boyutlandırabileceğim kutucukların oluştuğunu rahatlıkla gözlemleyebiliyorum. Ortada beyaz bir nokta var. Arkadaşlar bu beyaz nokta bizim oluşturduğumuz bu çizimin merkez noktası. Bu merkez noktasını isterseniz farklı noktalara, farklı köşelere taşıyabilirsiniz. Merkez noktası bizler için önemli. İlerleyen haftalarda, ilerleyen derslerde ActionScript üç ile e, programlamayla oluşturduğumuz bu e, obje ve bitmap resimleri hareketlendireceğiz. Örnek veriyorum, yaptığımız kodlamayla e, bu kutunun sürekli dönmesi gerektiğini söylemiş olalım. Şimdi merkez noktası tam ortasındayken bu kutumuz dönerken nasıl dönecek? Şu şekilde dönecek. Şayet biz merkez noktasını farklı bir yere taşırsak ve döndürmeye çalışırsak, şöyle sahnemin dışına taşıdı. İçeriye alalım tekrardan. Evet, bu noktadan döndürmeye çalıştığımızda ise merkez noktasını baz alarak o köşeden dönmeye başlayacaktır. Yani merkez noktası çizimlerde önemli. Bu merkez noktasını genellikle tam ortada bırakmakta fayda var. Evet, e, kement aracımız var. üç D seçim aracından önce kement aracını anlatalım. Kement aracımızda e, poligon e, seçim aracı çok kenarlı seçimler için kullanılıyor. Bakın şu an çok kenarlı bir seçim yaptım. Evet, seçim bittiğinde çizgilerimle seçtiğim alanı seçmiş bulunmaktayım. Genellikle e, yine Adobe'un diğer grafik programlarını kullanırken bu özellik, bu kement çoklu seçim aracı çok işe yarıyor. Örnek veriyorum, bir grafik, bir figürün belli bir alanını e, piksel piksel seçmeniz gerekiyor.
Çalışma alanınıza yaklaşarak bu poligon kement aracını, çoklu seçim aracını kullanarak detaylı seçimler yapabilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar bir diğer kement aracımız e, mouse'u bırakmadan sürekli e, basılı tutarak hareket ettirerek seçim yapmamı sağlayan bir araç. Bakın şu an e, bir kere tıkladım ve bırakmadan grafiğimizin üzerinde hareket ederek seçimimi yaptırmış bulunmaktayım. Bıraktığınızda, bıraktığınızda e, poligon kement aracı gibi değil, bıraktığınız andaki seçimi karşınıza getiriyor. Poligon çoklu seçim aracında ise e, ekrana yakınlaşarak teker teker bütün kareleri seçebilirsiniz. Evet, e, uzun bir video oldu. Dersimizi burada e, bitirelim. Bir sonraki videoda e, timeline'a değinmek istiyorum. Aslında Animate C C programında mobil programa, mobil uygulama geliştirirken en çok çalışacağımız, en çok uğraşacağımız alan timeline. Çalışma zamanı. Burada kareler, frame'ler oluşturacağız. Oluşturduğumuz bu keyframe'lerde ActionScript üç kullanarak mobil uygulamalar geliştireceğiz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.